Dayı ne yapıyorsun, aklımı aldın ya. Vallahi gidiyorduk ya.
Pardon diyor. Bu arada geçen gün öyle bir şey başıma geldi. Eğer o... Bak birlikte videoyu izledik. Aynen bir önceki motor kazalarını izlediğimiz bölüm var ya. Ben etkinliğe gittim. Ya arkadaşlar ben bir hata yaptım. Eğer o e, motorcuk motor kullanan arkadaş bir şekilde denk gelirse ondan çok özür diliyorum. E, yani harbi öldürüyordum adamı. Öldürüyormuşum yani, haberim yok. Bana tramvay çarpıyordu. O kadar boktan bir yerdeydim ki so, adresi de bilmiyorum. U yapmam gerekti ama U yapılabilen bir yerde. U yapacağım yerin ortasında da tren rayı var yani. Görmüyorum onu. Ama hiç ışık mışık yok. Tadilat alanı zaten orası. Vallahi Allah korudu arkadaşı ya. Hadi ben arabadayım, bir şey olmaz da. Şimdi git gelli yol. Hemen ben kendi stilimle anlatacağım size. Çünkü önemli. Dikkat edin diye söylüyorum. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Bak. Bu bir yol. Bu bir yol. Tamam mı? Şöyle gidiyor bu. Bugünkü <laughs> Paint, Paint dersine hoş geldiniz. Bu da böyle. Şimdi burası bu şekilde, burası bu şekilde, tamam mı? Burada da tramvay var. Böyle gidiyor tramvay, tamam mı? T yazıyorum bak buraya. Flash yedim. <laughs> Ben de yedim kardeşim. Önümü görmüyorum şu an. Her neyse. Deli gibi trafik var. Ama burada trafik yok. Bu şeritte trafik yok yani. Ama burada ışık varmış. Ben bunu görmedim. Yoğun. Buralar araba dolu. Buralar araba dolu. Araba dolu. Arkadaşım dedi ki Tuğkan U yapman lazım. Yoksa burayı atladık mı sıçtık. Ben burayı arabayı çevirdim. Sinyalimi verdim. Buradan diye bir ses. Kafamı sola bir çevirdim. Aramızda on metre yirmi metre var. Geliyor yavaş yavaş da olsa geliyor. Metro değil. Tramvay. Onu bir gördüm. Ah siktir dedim. Buradan gaza bir bastım. Kafam buraya bakık ama buraya bakıyorum. Bu yola atayım kendimi diye. Şurada bir kornalar patladı. Bir kornalar patladı ama ben hala tramvaydayım yani. Hani ulan tramvay çarpıyordu diye. Buraya geldim. Gideceğimiz yerde şurada bir yerde, tamam mı? Ee, Amvay. <laughs> Sağda durdum. Dörtlerimi yaktım. Bir tane motor geldi yanıma. Açar mısın bir camı dedi. Açtım. Nefes nefese. Öldürüyordun beni dedi. Ulan bir gün önce de yayın yapmışım. Hani izliyoruz burada bunları. Hep küfür ediyorum <laughs> falan ya. Dedim ne oldu? Vallahi dedim ne oldu bak. Gerçekten hiçbir şeyden haberdar değilim. Sadece bana tramvay çarpıyordu.
Dedi çarpıyordum sana dedi. Yani hani altmış yetmiş kilometre hızla geliyordum ve sen bir anda önüme çıktın dedi. Son anda kırdım. O böyle arkamdan bu tarafa kırmış. Buradaki araba da sağa kırmış böyle. Amına koymuşum buranın. Dedim kardeş çok özür dilerim. Tramvayı görmedim. Buradaki ışıklar da çalışmıyor. Ee, benim hatam, dikkatsizliğim. Özür dilerim gerçekten dedim. Hani ne kadar fayda eder bilmiyorum iş işten e, geçtikten sonra. Amına koymuşum ortalığın. Çok üzüldüm sonra. Eğer beni görürse dinlerse sanmıyorum ama özür dilerim. Haritadan yerini göstersene. Karşıda Galata'da bir yer ya. Bilirler Galata'da oturanlar. Benzi atmıştı arkadaşın ya. Bir de bayağı böyle tam takım yani. Kastı mastı böyle güzel de bir motoru vardı.
Bastı.
Vallahi öyle bir de hiç atar matar da yapmadı yani. Hani beni öldürüyordun farkında mısın dedi böyle hani içli içli söyledi. Dedim çok dikkat ederim böyle şeylere, olabiliyormuş. İçimden dedim onlara ama artık.
Ben bastım
İki gün sonra YouTube'da görür seni. Olabilir. Ne olur altı görürseniz sövmeyin. Çünkü ses mi patlıyor? Kamera var mıydı? Vardır yüksek ihtimal. Görmedim. Ee, atmazsa sevinirim. Benim hatam da var çünkü. <laughs> Atmazsa sevinirim. Boş boşuna tanımadığımız insanlara da küfür yemeyelim.